Bugün sizlere nasıl 3x3 zeka küpü çözülür onu anlatacağım. Öncelikle zeka küpünü çalıştırıyorum. Bozuyorum. Evet, bozdum. Şimdi öncelikle artı yapmak için bir papatya yapmamız lazım. Papatyayı kenarları önemli olmayacak şekilde yapalım. Köşeler önemli değil. Sadece şöyle bir papatya olsun yeter. Bunları böyle eşleştireceğiz. Mesela burada turuncu ya bana bakan taraf. Turuncu ile eşleştiğinde indireceğim. Kırmızı ile eşleşti, indirdim. Yeşille zaten eşleşmiş, indirdim. Artımız oluştu. Şimdi kenarların köşeleri yapacağız. Beyaz katmanı bitireceğiz. Şimdi bunu ben buranın altına getiriyorum. Mavi, turuncu, beyaz. Ben bunun için buraya getiriyorum bu parçayı. Bu köşe parçasını bulduğumda altına getiriyorum. Sonra yukarı sol, aşağı sağ. Evet. Şimdi şuraya, şu köşe önce yeşil, turuncu, beyaz. Buraya gelecek. Yukarı sol, aşağı sağ. Bakıyorum. Burada ne, hangi renk? Kırmızı. Kırmızı, mavi, beyaz. Bu sefer sol tarafa kaldığı için bu şekilde. Yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol şeklinde yaptım. Şimdi hemen getiriyorum. Öbür köşeyi arıyorum. Burada. Alt tarafa getirdim. Kırmızı, yeşil, beyaz. Kırmızı, yeşil, beyaz. Doğru. Gene sol tarafa kaldığı için yukarı sağ, aşağı sol. Hemen buraya. Şimdi bu sefer sarı üst katman olduğu için ikinci katman bitireceğim. Burada kırmızı, yeşil. Kırmızı bana bakan taraf ya. Ben bunu kırmızı ile eşleştiriyorum. Yeşil sağ tarafta olduğu için sağ algoritmasını kullanıyorum. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Yakınlaştır, kaldır, uzaklaştır, indir. Ve buraya geldi bu parça. Buna bak, burada bir parça vardı. Kırmızı eşleştir. Bu sefer de sol algoritması kullanacağız. Çünkü mavi taraf solda. Şimdi yapmamız gereken şey sol algoritması. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Burada buraya geldi. Burası turuncu, yeşil. Turuncuyu da eşleştiriyorum. Yeşil nerede? Solda. Tekrardan sol algoritması.
Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Şimdi ise burada mavi var. Eşleştirdim. Turuncu solda, sol algoritması. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Ve ikinci katman bitti. Bu sefer buraya sarıya geldik. Burada bir J harfi oluşacak. Köşeler ya da şu iki kenar önemli değil. Sadece şu ikisi olsun. Atıyorum siz yaptıktan sonra bu böyle de gelmiş olabilir. Siz bunu çevirdiğinizde bu böyle oldu da yeterli. Bunu göstereceğim algoritmayı sakın bu şekilde yapmayın. Hep bu şekilde küpün bu tarafında duracak bu J. Şimdi öncelikle J algoritmasını gösteriyorum. K indir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir, kaldır. Böyle bir artı yaptım. Şimdi ise çizgiyi göstereceğim size. Bazen böyle çizgi olur. Çizgi algoritması şu. İndir, kaldır, uzaklaştır. Kaldır, yakınlaştır, indir tekrardan. Böyle artı olacak. Bazen tek bir nokta gelip bu gösterdiğim iki algoritmayı kullanmanız gerekir. Şimdi mesela nokta olduğunda önce J algoritması kullanırsın. Orada bir gösterdiğim çizgi olur. O zaman gene çizgi algoritması yapmanız gerekir. Şimdi ise kenarları eşleştireceğiz. Örnek olarak mesela bir yerine bozayım. Şimdi pardon. Şimdi örnek olarak göstereyim. Şimdi diyelim ki ben burayı yapmaya çalışıyordum. Ben mesela bunu eşleştirdim. Yanında eşleşmesi gerek. Ama yanında eşleşen yok. Karşısında da yok. Bir kere daha çevirdim. Bakıyorum. Kırmızı eşleşmiş. Yeşil eşleşmiş. Güzel. Bu ikisi yan yana. Bazen karşılıklı olur. Mesela burada kırmızı eşleştiyse burada da turuncu eşleşmiş olur. O zaman göstereceğim algoritmayı kullanırsınız. Yan yana geldiklerinde göstereceğim şey yaparsınız. Şimdi öncelikle çeviriyorum. Bu kısım yanda, bu kısım arkada. Şimdi kullanıyorum algoritmayı. Kaldır, uzaklaştır, indir, uzaklaştır, kaldır, uzaklaştır, uzaklaştır, indir, uzaklaştır. Şimdi hepsi eşleşti. Şimdi ne yapıyoruz?
Doğru renkli köşe arıyoruz. Doğru renkli köşe. Ben mesela örnek olarak bu köşeyi çevirdiğimde yani renkler eşleşmez. Ama mesela örnek bunu çevirirsem, ben çevirdim örnek olarak, eşleşti. Şimdi bunu yaparken bu algoritmayı kullanıyoruz. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, solu kaldır, uzaklaştır, indir, yakınlaştır, solu indir. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir kere de olmuyor bazen. Birkaç kez yapmanız gerekir. O zaman bir kere yaptığınızda kontrol edin. Mesela ben bir kere de yaptım. Bütün köşeler uyuyor. Bunları çevirme. Bunları mesela bu şekilde çevirmeden nasıl yaparız? Gösteriyorum. Öncelikle indir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir, yakınlaştır, kaldır, indir. Bu algoritmayı yapın. Sonra buraya geldiğinde bunu hemen çevirin. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir, yakınlaştır, indir. Bir kere de olmaz bazen. Uzaklaştır, kaldır. Gene birkaç kez yapıyorum. Geldi. Sıra burada. İndir. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır. İndir. Yakınlaştır. Kaldır, uzaklaştır, indir. Yakınlaştır, uzaklaştır, kaldır, indir. Bunu birkaç kez daha uyguladım. Geldi. Sonuncudayız. Gene aynı şekilde indir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Yakınlaştır, kaldır ve kalanı sizin elinizde ve küp bitti. Video bu kadardı. Umarım videoyu beğenip abone olursunuz. Daha fazla küp videoları gelecek. Hoşçakalın. Bay bay.